Mizahın kuralı. Canan Hanım, kalbi meslek aşkıyla dolu bir aile hekimiydi. İnsanlara yardım etmekten, onların dertlerine derman olmaktan daha çok sevdiği hiçbir şey yoktu. Bu yüzden, pazartesi günleri mesaisi 10.00'da başlamasına rağmen o her zaman 8.30'da gelirdi. Bir iki hastaya daha faydam dokunsun, diye düşünürdü. O saatte gelen ilk hastaları ona hep minnettar kalırdı. "Doktor hanım, ne iyi ettiniz de erken geldiniz, bize ne kadar zaman kazandırdınız," derlerdi. Ama bir gün Kural Bey adında bir vatandaş geldi. Canan Hanım'ın kapısının açık olduğunu ve içeride hasta baktığını gördü. Kolundaki saate baktı. "Bu doğru değil," diye mırıldandı. Kurala göre mesai 10.00'da başlar. Kural Bey eve gitti ve CİMER'e bir şikayet yazdı. "Bunu istemiyorum," diye belirtti. "Doktor erken mesaiye başlıyor." Şikayet bir CİMER yetkilisinin masasına düştü. Yetkili şikayeti okudu, sonra bir daha okudu. Başını kaşıdı. "Erken mi başlıyormuş?" diye mırıldandı, şaşkınlık içinde. Normalde, yetkilinin Canan Hanım'ı arayıp, "Özveriniz için teşekkür ederiz, sizi ödüllendirelim," demesini beklersiniz. Ama hikaye öyle ilerlemedi. Bunun yerine, kliniğe resmi bir mektup geldi. Zarf resmi ve ciddiydi. Canan Hanım zarfı açtı, yüzündeki gülümseme okudukça kayboldu. Mektupta sadece şu yazıyordu: "Lütfen mesainize saatinde başlayın." Durumun mizahı, ironisi kadar yoğundu. Ve böylece ertesi pazartesi Canan Hanım tam 10.00'da geldi. Dışarıda uzun bir hasta kuyruğu çoktan oluşmuştu, sabırla bekliyorlardı. İşte arkadaşlar, bizim memleketin açıklanamayan mizahı budur.